Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız. Bölüm 2 galiba, 3 mü ne? Neyse ben bakarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir klandayız. XX Hopa XX. Gördüğünüz gibi ben tabii sonuncuyum. Bakın. Bu arada cezam da var. Böyle bir klan. Arkadaşlar Pikachu var. İndirmedi bunlar arkadaşlar. Şu şarjın da anasını ben. Neyse. Şimdi bu klandan bir ayrılalım. Sonra gelelim buradan videodan gençler klan videodan sadece. Evet gençler. Şimdi Türkiye'den bu klanda şey geldi. İstesek de katılamıyoruz. 600 kupa istiyor. Büyük ihtimalle ben en sonunda olacağım. Sakın durma. Evet gençler, oyun durdu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Küçük bir sorun oldu. Yani oyunda yattı. Tabii X-Man Games'ten oyuna girirsem zaten onu da sileceğim. Onu da eski video çekmek için kullanıyordum. <clears throat> Onu da eski video çekmek için kullanıyordum arkadaşlar. Şimdi dur, oyunun sesini iyice bir kısalım. Şuradan iki davetimiz var. Bakalım. Videodan saklana olmak isteyen. Evet. Videodan selamünaleyküm dedik. Neyse gençler durun, ben bir klana gidip geliyorum. Yok ya, gitmeyeceğim. Davetlerden bir klan seçelim gençler. Şuradan hemen bir davet daha geldi. Şu Breaking'e bir katılalım. Evet, katıldık. Evet. Videodan sağ.
Neyse gençler, ayrılayım. Şu Türkiye klandan. Şuradan klan yazayım. Evet gençler. Şimdi düzenimizi bir değiştireceğim. Şu köy binamda zaten yükseleyim. Şimdi gençler bakın. Şuraya bir şey. Şöyle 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 havan topunu da yükselttim. Şöyle. Evet gençler. Öncelikle şunları yapmak zorundayım. Hatta durun bir dakika. Sonra yanına şöyle hop git lan. Hop. Hop. Tam oralarda zaten depolar. Dördüncü seviye depo. Üçüncü seviye depo. Evet gençler. Şimdi şuralara ikişer bomba koyacağız. Evet şöyle gençler. Şimdi etrafını kapatacağız. Tabii duvarlarımız bizim yeterse. Keşke yan çarım kaybolmasaydı. Yan çarımda çekerdim videolarım da olmaz. Şimdi gençler klan savaşı eğer alırlarsa konuşamadım. Gençler klan savaşları serisine başlamayı düşünüyorum. Almazlarsa da gençler hani böyle güzel bir klan bulamazsam da klan savaşları serisi gelmeyecek. Klan savaşlarında çok iyi olduğum söylenemez ama elimden geleni size için yapmayı düşünüyorum. Sonra Clash of Clans'ı da gençler seviyorum yani, güzel bir oyun, mantıklı bir oyun. <clears throat> Bu inşaatçı kulübelerini asla bu tarafa koymamalıyız. Çok kişi zaman kaybettiriyor diye oluyor ama zaman falan kaydettirmiyor. <clears throat> Klan kalesini çekmek için de güzel bir yer oluyor. O yüzden ben onu tercih etmem. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Şuraya kadar şu ortaya alalım. Sonra şuraya bir tane koyalım. Şöyle dağıtalım. Şöyle kumu şöyle ve şöyle bir tane koyduktan sonra köy düzenimizi hazırladık. Şimdi gençler gördüğünüz gibi herkes bana şey yaptı. Karşıyaka 400 şu 532 tane kupon var. Evet. Stola Karşıyaka.
Klan. Evet şimdi gençler. <clears throat> Usta olan mı? Bakalım bir. Şuna bakalım. Bakalım. Çok da bir şey değilmiş ya. <clears throat> Bir de kendinize güçlü diyorlar ya. Benim de eski çarım öyleydi. Gençler şimdi şunu size söyleyeyim. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Tamam, bunu yükseltebiliyoruz. Şimdi gençler bakın top yükseltemiyoruz. Diğer topu da yükseltemiyoruz. Havan topunu yükseltemiyoruz. Okçu kulesini yükseltemiyoruz. O yüzden bana köy binası <clears throat> 4 lazım. Ve yarın da olacak. Şimdi şuradan bir askerlerimi basacağım. Arkasına şöyle barbarlar. Evet gençler. 14 dakika sonra görüşürüz. Evet gençler. Askerlerimiz hazır. Hemen saldırıya geçelim. Kusura bakmayın gençler, o da baskın yedim. 60 Allah razı olsun senin kardeşim. %42. Evet gençler, hemen şöyle bir şey yapalım. 8 tane basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz ve askerlerimiz hazır. Bakalım şimdi ne var ne yok hazır. Evet hazır gençler. Eşleşme bulalım hemen. Şimdi 1500'e 1500 duruyoruz. Şurada şimdi gençler klan kalesi var mı? Şuna bakalım. Yok. Okey. Yaptım. Evet gençler, çok yüksek. Şimdi domuz binicileri saldım. Domuz binicileri zaten devlerden önce her yeri sömürdüler. Tek sorun orada okçu kulesi olacaktı. Devleri de yarım saat alamadığı şey biniciler tek atış aldı. Şimdi şuradan goblinlerimizi salalım. Buradan okçularımızı salalım. Okçu, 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 okçu. Evet, belediye binası gitti. Şuradan hemen barbarlarımızı yollayalım. %52. yıldızımızı aldık. Gençler ganimet kasmakta en önemlisi yoktur. Şimdi gençler bu videodan sonra bir dahaki video ne olacak onu hemen söyleyeyim. Bir dahaki video bu klanın klan savaşlarını göstereceğim.
Gördünüz. Binciyle koşuyor. Goblinler daha hızlı geçti. Binici vurmadan Fatih başarımını da kazandık. Artı 23 kupa kazandık. Ganimet bonusumuz geldi. Çoklu oyuncu savaşta 25 çoklu oyuncu savaşı kazan dedi. Hemen de 5 ödülümüzü alalım. Hemen şunu hızlandıralım. Şimdi gençler ne yapıyorduk? 5 tane dev. Arkasına goblin. Okçu. Evet bunlar. Şimdi 561 kupayız gençler. 12. sırada Son Osman adında bir klandayız. Bekle şunu toplayayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyi oyunlar diliyorum. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.